Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. BİNGO Özgür kanalına hoş geldiniz. BİNGO Özgür kanalı şu an Kartal'da, İstanbul Kartal'da, sahil kenarında. Arkadaşlar, çekilişten sonra abonem düştü arkadaşlar. Bu da benim morali bozdu. Ama yine ben yılmadan çekilişe devam edeceğim arkadaşlar. Burası İstanbul Kartal arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. BİNGO Özgür moralini bozmadan destekleriniz için Allah razı olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. BİNGO Özgür Kartal sahilinde şu an geziyor arkadaşlar. İzindeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.